Vertigo, sizin veya gördüklerinizin döndüğünü hissetmenize yol açan bir histir. Sıklıkla bulantı ve kusma bu duruma eşlik edebilir. Vertigo genellikle baş dönmesi olarak adlandırılmaktadır. Ancak gerçekte her baş dönmesi vertigo değildir. Vertigoda ataklar belli belirsiz olabileceği gibi, kişinin günlük işlerini yapmasına engel olacak kadar şiddetli de olabilir. Vertigo tanısında ilk yapılması gereken hastaya duyduğu hissin tarif ettirilmesidir. Daha sonra altta yatan nedeni bulmaya yönelik olarak merkezi sinir sistemi ve iç kulakla ilgili testler yapılır. Beyne kan akışı yetersizliğinden şüphelenilirse Doppler ultrason, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans anjiyografi veya kateter anjiyografi yöntemleri uygulanabilir. Tedavi tanıya bağlı olarak planlanır. Vertigoda kişi kendisinin veya etrafındakilerin döndüğüne dair bir hisse kapılır. Vertigoya bulantı, kusma, anormal göz hareketleri ve terleme eşlik edebilir. İşitme kaybı ve kulak çınlaması görülebilir. Görme bozukluğu, yürümede zorlanma ve bilinç değişiklikleri tabloya eşlik edebilir. Vertigoya eşlik eden problemler vertigoya neden olan esas hastalığa göre değişiklikler gösterir. Vertigo ile birlikte aşağıdaki belirtiler varsa hemen doktora başvurmalısınız. Çift görme, konuşma güçlüğü, baş ağrısı, kol ve bacaklarda güçsüzlük, denge kaybı, bilinç kaybı. Sonuç olarak vertigo basitçe baş dönmesi diye tanımlanabilir ve kulak burun boğaz ya da nörolojiye başvurarak tedavi olabilirsiniz. Her gün yeni bir sağlıklı ipucu almak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.